Evet, elhamdülillahi Rabbil alemin. Kıymetli dostlar, nasip oldu bugün üç Ekim iki bin yirmi dört Perşembe günü Ravza'ya giriş yaptık. Öğlen namazını burada kılmayı nasip olacak. Nasip oldu bizlere. Hemen burada İnşallah imamın arkasında Ravzamız burası efendim. Ravza-i Mutahhara. Sevgili Peygamber Efendimizin ahirete göçtüğü ikametgahı olan Ayşe annemizin odası. Odası. Rabbim şefaatine bizleri nail olsun kıymetli dostlar. Rabbim onun yolunda yürümeyi, onun prensiplerine, sünnetlerine sıkı sıkı sarılmayı bizlere nasip eylesin. Hepinize Ravza'dan selamlar, hürmetler. Büyüklerin, küçüklerin, beyefendilerin, hanımefendilerin, gençlerin ve çocukların salatü selamları sevgili Peygamber Efendimiz'e olsun. Rabbim en kısa zamanda gelmeyi onlara nasip eylesin, sizlere nasip eylesin. Şefaatlerine bizleri nail eylesin. Esselamu aleyke ya Resulallah, Esselamu aleyke ya Habiballah, Esselatu vesselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahümme erda anhu varfa derecatuhu ve ekrim makamahu ve eczil sevabehu. Selam sana olsun ey Abdullah'ın yetimi. Selam sana olsun ey Amine'nin goncası. Selam sana olsun ey Ayşe'nin gülü. Selam sana olsun ey Fatıma'nın babası. Selam sana olsun ey Hasan ve Hüseyin efendilerimizin dedesi. Salatü selam sana olsun ey ashabın en güzel öğretmeni. Salatü selam sana olsun ey peygamberlerin sonuncusu. Salatü selam senin üzerine olsun ey peygamberlerin efendisi. Selam sana olsun ey muttakilerin imamı. Selam sana olsun ey alemlere rahmet olarak gönderilen müjdecim, uyarıcım, sevgili peygamberim. Selam sana olsun güldüğünde güneşi kıskandıran, ayı solduran ey kutlu peygamber. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.